Bir deprem yaşandığında enkaz altında kalan insanların neler yaşadığını hissederiz. Çaresizlik, sıkışmışlık, yalnızlık. Dünyanın neresinde olursa olsun o insanların yanında olmak isteriz. Çünkü biz de bunu yaşadık. on yedi Ağustos'ta Marmara depreminden sonra dünyanın değişik ülkelerinden birçok arama kurtarma ekibi Türkiye'ye geldi ve bizlerin yanında oldu. Bu bizim insanlık borcumuz.
Ne yaptığımız kadar bir işi nasıl yaptığımız da çok önemli. Bizler gönüllü profesyonelleriz. Gönüllüyüz çünkü insana değer veriyoruz ve insanları seviyoruz. Profesyoneliz çünkü yaptığımız işin ne kadar ciddi bir iş olduğunu ve ne kadar büyük bir sorumluluk gerektirdiğini farkındayız. O yüzden şu ana kadar dünyanın pek çok yerinde birçok insanın hayatına dokunmaya çalıştık.
Bizi bir arada tutan, ekip ruhumuzu canlı kılan şey, insanlara, hayvanlara, doğaya ve diğer tüm varlıklara karşı duyduğumuz sevgi ve sorumluluk duygusu. Ülkemize, dünyamıza ve tüm diğer varlıklara karşı kendimizi sorumlu hissediyoruz.
Bu yıl GEA'nın yirmi beşinci yılını kutluyoruz. Hayat her şekilde yaşanabiliyor, zaman her şekilde geçiyor ama gerçekten hayatıma anlam ve onur katan en önemli faaliyet oldu GEA.
Afetlerde, zor zamanlarda çaresiz hissetmek yerine hepimizin yapabileceği bir şeyler olduğunu bilmek gerçekten umut verici.
Felaketler erdemleri sergileme zamanıdır. Değerleri ortaya koyma zamanıdır. O yüzden GEA yirmi beş yıldır insanlığın ve insanların yanında.